Ve Tavşanın Kayıp Kış Yolu. Kış ormanında sabah yeni doğuyordu. Kar taneleri yavaşça ağaçların arasına düşüyor, dünya bembeyaz bir sessizliğe bürünüyordu. Küçük ayı sıcacık yuvasından uyanmış ama dışarıya çıkmak istemiyormuş.
Bugün hava çok soğuk. Dışarı hiç çıkmak istemiyorum.
Diye söylenip duruyormuş. Tavşancık gelmiş yanına. Hadi ama, hadi küçük ayı. Orman bugün çok güzel. Güneş karın üstünde parlıyor. Ama küçük ayı biraz korkuyordu. Çünkü geçen gün ormanın derinlerinde yolunu kaybetmişti. Küçük ayı sonunda cesaretini topladı. Tavşanın arkasından ormanın içine doğru yürüdü. Ayaklarının altındaki kar hışırdıyor, ağaçlar üzerine ışık serpiyordu.
Tavşan, orman bazen korkutucu ama sen yanımdayken korkmuyorum, biliyor musun?
İşte dostluk böyle bir şey küçük ayı. Birlikte olunca her şey kolaylaşır, merak etme. Tam her şey yolundayken bir anda kar fırtınası başladı. Rüzgar ağaçların dallarını savuruyor, kar taneleri yüzlerine çarpıyordu.
Tavşan, yolumuzu kaybettik mi?
Hayır, hayır, birlikte buluruz. Sadece birbirimizi bırakmayalım. Fırtına dinince önlerinde parlak bir nehir belirdi. Su ay ışığında gümüş gibi parlıyordu. Ayı şaşkın.
Bu nehir daha önce burada yoktu.
Tavşan gülümsedi. Burası sihirli bir yer. Belki de bizi eve götürecek. Ne bilirsin? Aralarında gülümsediler. Küçük ayı ve tavşan nehri takip ederek kendi yuvalarına geri döndüler. Artık küçük ayı korkmuyordu. Çünkü dostluğu öğrenmişti.
Artık kış ormanından korkmuyorum. Çünkü seni buldum tavşancık.
Tavşan gülümsedi. Ve ben de seni küçük ayı. İyi ki seni tanımışım. O günden sonra kar yağsa da, rüzgar esse de küçük ayı artık cesurdu. Çünkü yanında dostluğu vardı.
Tıpkı küçük ayı ve tavşan gibi cesur paylaşımcı olmayı unutma. Her dostluk kalbimizi ısıtır. Bu masalı sevdiysen beğen tuşuna tıklamayı ve yeni masallar için kanalımıza abone olmayı unutma. Her gece yeni bir hikayede buluşmak üzere. Tatlı rüyalar.